mister Rise'in katkılarıyla futbolun gelecek yıldızlarında iki bin on bir turnuvamızda şu anda yanımızda röportaj yaparken bile heyecanlandığım bir duayen abim var, Metin Hocam. Hocam öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
İlk defa Bilgin Hocam'ın gelmediğine seviniyorum siz olduğunuz için deyip Bilgin Hocam'a da selamlar olsun buradan Metin Hocam.
Aleykümselam.
Hocam siz e, gerçekten artık çok tecrübelisiniz. E, gerek turnuva olsun, gerek çocukların eğitiminde olsun. Sizden de birkaç cümle rica edebilir misiniz? Turnuva hakkında, çocukların gelişimi hakkında size zahmet.
Ee, şöyle söyleyeyim. Uzun bir zamandır futbolun içerisindeyiz. Ee, turnuvaların oyunculara neler kattıklarını biliyoruz. Her turnuva altın değerinde. Siz de çok değerli bir turnuva düzenlemişsiniz burada. Organizasyonu görüyorum, takip ediyorum. İçindeyim zaten. Ee, dolayısıyla her çocuk burada artı evine dönecek. Ya da tekrar sahaya çıkacak. Bunların hepsi bir tecrübe bu oyuncular için. Çocuklar bizim geleceğimiz. İnşallah bu turnuvaların hem kalitesi hem sayısı, sayısal olarak artışı sağlanır. Bu imkanlar bu çocuklara verildiği sürece çok çok iyi futbolcular çıkacağına ben eminim. Hiçbir sıkıntı duymuyorum. Takımımdan da gurur duyuyorum. Futbol oynatmaya çalışıyoruz. Ee, oynayabildiğimiz kadar diyelim. Şu, bu, bu aşamada böyle. Çünkü ben daha geleli yaklaşık bir, bir buçuk ay gibi bir süreç oldu. Bu süreci atlatacağız. Biraz sıkıntılı olacak ama e, yolumuz açık, öyle görüyorum. E, biz özellikle Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray, Beşiktaş, e, Kasımpaşa, Karagümrük, İstanbulspor, e, Bilgin Hocam sağ olsun vermeye başladı.
Karagümrük burada.
Arkası var, devam edecek. Çok daha fazla.
Başa, Başakşehir'e verdi, ben biliyorum hocam.
Doğrudur, doğrudur, <laughs> doğrudur, doğrudur. Ee, arkası gelecek. Çok daha kaliteli oyuncuları yetiştirmek için mücadele edeceğiz, çalışacağız.
Hocam gerçekten sizin gibi çok değerli bir abimi burada olmasından çok çok mutlu oldum. Bunun için tekrar çok teşekkür ederim gelmiş olduğunuz için.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun ama buradan tekrar Bilgin hocama da bir el sallamak istiyorum. Gelemedi ama Bilgin hocam selamlar, seviyoruz seni. Hocam teşekkür ederim.